Ha?
Ne yaptın Ata?
Günaydın. Baba sus. Biz ne ara uyandık da bir video başladı. Size söyleyeyim. Ne ara başladık videoyu anlamıyorum. Uyuyordum ben, bir anda başladık. Şimdi bizim buradaki videolardan izlediyseniz hemen altı hemen tıkla. Şimdi bizim görevimiz neyse bugün oyunumuzun adı Toca Boca Jır falan diyor. Bakalım. Yemek. Toka toka. Arkadaşlar, eğer bu videoya 2000 like gelirse bugün yılbaşı videosu çekeceğiz. Sizin dediğiniz ne dediğiniz anlamına gelmiyor. Evet, başlayalım. Bu beyaz adamla başlayalım. Ben bu karakteri seviyorum. Ne bileyim bir şey. Bamba yani hoş geldin diyor. Bu toka toka. Çok mu sevdin? Al ye o zaman. Al bunu da ya. Al bunu da ya. Al bunu da ya. Al bunu da ye. Lan hepsini yiyecek mi bu? Ha, dedi. Sosis. Sosis, sosis, sosis. Biraz ketçap. Ketçap bu sadece. Sosis kırmızı olsun. Çünkü bütün sosisler kırmızı oluyor arkadaşlar. <laughs> Ketçap sevmiyorum, al dışına bir ketçap. Oo, bu ne, mısır mı? Et. Dur, onu pişirmeden yiyeceğim. Et bunda pişerdi. Oh, kızarmış et. Kızarmış et.
Şimdi al sana bıçaklı et. Nasıl? Ay, içi nasıl göremiyorum. Ay, işte orada pen. Canım mı çekti? Neyse al ye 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 ye. Sen doymazsın diye bir tane daha et. Oh. Şimdi geğirecek, izleyin.
Etme beni Allah.
Ne? Geğirmedi mi? Allah Allah.
Aldatma beni oynama.
Yemiyorsun demek he. Bunu pişireyim. Azıcık bir şey kızarttım be. Yemeden önce bir yeşil bir tavuk. Yeşil bir tavuk. Kırmızı bir tavuk. Kırmızı bir tavuk. Yeşil bir tavuk. Hem de en acı tavuğu. <laughs> Şimdi video çekmek eğlenceli mi?
Ya bir kere de bir şey desek ne olur ya?
Ben de. Ne oldu?
Hayvanlarım gitti.
Neyse boş ver anne.
Mehmet sen yıkandın mı?
Oğlum bütün yemekleri yiyeceksin lan. Bütün yemekleri yiyeceksin lan. Bunları yemiyor ya. Ha şimdi yedi orası. Şimdi patatesler böyle pişer ya. Bunda he. Lan yansın tavuk. Biz de biraz bekleyelim burada. Bir yıl sonra.
Aldatma beni oynama, oyalamaz başını.
Ben bunu nerede kızartacağımı biliyorum. Et içeceği. Suyu da koyalım.
Bütün cımbızlarım kayıp, hepsi kayıp. Ne cehenneme soktuysak.
Bu ketçap içeceği.
Bir gün öncesi, bir gün sonrası. Ne bileyim
Ama size çok kırmızı bir içecek.
İşte yeniden
Be!
aldatma beni oynama,
Be!
Açmadan önce bakın ne yapacağım. Sebze pişiriyorum. <laughs> Ama
Oyun oynama boşuna.
yani oh Allah acı acı.
Anlatamadım.
Oh, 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 oh. Tamam arkadaşlar, videomuz da bu kadar olsun. Bu direkt benim gerçek deliğim. Gerçek deliğimi iftira atıyorum.
Nerede olabilir? Bu nerede olabilir? Bu cımbızlar.
Ne bileyim anne.
Hepsi mi kaybolur ya?
Sus.
Hadi biri kayboldu.
Üp.
Gerisi nerede bunun?
Üp. Hadi bay bay. Bay bay diyoruz.